Dostlar, bugün sizlere nasıl TikTok takipçi hilesi yapılır bunu göstereceğim. Telefonunuzdan, bilgisayarınızdan veya tabletinizden sizler de anında TikTok takipçi hilesi yapmak istiyorsanız mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu sonuna kadar izlemeden abi ben yapamadım, ben de çalışmadı şeklinde yorumlar yapıyorsunuz. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini sizlere söyleyeceğim. Sizler de arkadaşlar takip ederek bu TikTok takipçi hilesini yapabilirsiniz. Öncelikle TikTok uygulamasına giriş yapıyoruz. Şöyle yakınlaştırayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0 takipçimiz var. Buradan kullanıcı adını kopyalıyoruz ve hemen ardından sizler de arkadaşlar bu kısımda kendi kullanıcı adınızı kopyalamanız gerekiyor. Google'a giriş yapıyoruz. Bu arada videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak kullanıcı adını yorum kısmına yazan kişilere 5000 TikTok takipçi hediye ediyoruz. Hemen alt kısma git, videoyu beğen, kanalımıza abone ol ve kullanıcı adını yorum kısmına yazmayı unutma. Bilgisayardan, tabletten veya telefonda bu hile çalışıyor. Ben buraya web sayfasının linkini yazdığımda hemen ziyaret etmeyin. Önce nasıl yapıldığını izleyin. Arkadaşlar buraya takipz.com yazdım. Gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırayım, sizler de net olarak görün arkadaşlar. Takipz.com yazdıktan sonra hemen arama butonuna basıyorum ve Takipz'nin kurumsal web sayfasına giriş yapıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Takipz ile yükselişe geç şeklinde bir uyarımız var ve burada Instagram, TikTok, YouTube, Twitter gibi tüm sosyal medya paketlerini görüntüleyebiliyorsunuz ve hesabınıza anında gönderebiliyorsunuz. Buradan örneğin TikTok paketlerine tıkladığımızda açılan paketlerden istediğimizi hesabımıza gönderebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, şu kısımda hemen alt butonların içerisinde hileler diye bir bölüm var. Buraya tıkladığınızda buradan TikTok takipçi hilesini seçerek hesabınıza gönderebilirsiniz. Buraya kullanıcı adımızı yapıştırıyoruz ve arkadaşlar miktar alanına miktarı giriyoruz. Burada diyor ki hileyi aktif etmek için kayıt olarak en az bir adet bakiye eklemeniz gerekmektedir. Hiçbir zaman arkadaşlar bu hileyi kullanmadıysanız daha önce buradan arkadaşlar kayıt ol butonuna basarak öncelikle bir adet bakiye ekliyorsunuz ve hemen ardından bu web sayfası üzerinde tüm hileleri kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Gönder butonuna basıyorum ve yaklaşık 2 saat içerisinde hesabıma yüklenmeye başlıyor arkadaşlar.